Etrafımıza baktığımızda birçok cismin hareket ettiğini görürüz. Bir topun yuvarlanması, bisikletin hızlanması ya da bir arabanın hareket etmesi, hepsi bir şeyin etkisiyle olur. Kuvvet. Kuvvet, cisimlerin hareketini değiştiren, onları hızlandıran, yavaşlatan veya durduran bir etkidir. Bu makalede dördüncü sınıf öğrencileri için kuvvetin özellikle hızlandırıcı etkisini, bu etkinin nasıl çalıştığını ve günlük hayatta nerelerde karşımıza çıktığını detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Doğu, kuvvetin hızlandırıcı etkisi, hareketli cisimlerin daha hızlı gitmesini sağlayan önemli bir özelliktir ve hayatımızın birçok alanında karşımıza çıkar. Kuvvet nedir? Kuvvet, bir cismin hareketini veya şeklini değiştiren etkidir. Örneğin, bir topu ittiğimizde hareket etmesi, bir kapıyı çektiğimizde açılması veya bir hamuru yoğurduğumuzda şeklinin değişmesi kuvvetin sonucudur. Kuvvet, cisimleri hareket ettirebilir, durdurabilir, yönünü değiştirebilir veya hızını artırabilir. Kuvvetin büyüklüğü ve yönü etkisinin nasıl olacağını belirler. Örneğin, bir cisme hafif bir kuvvet uygularsak yavaş hareket eder. Ama güçlü bir kuvvet uygularsak daha hızlı hareket edebilir. Kuvvetin hızlandırıcı etkisi özellikle hareket eden bir cismin hızını artırmasıyla ilgilidir. Bu etki, günlük hayatta oyun oynarken, spor yaparken veya bir aracı kullanırken sıkça karşımıza çıkar. Kuvvetin hızlandırıcı etkisi nedir? Kuvvetin hızlandırıcı etkisi bir cismin hızını artırmasıdır. Hız, bir cismin ne kadar hızlı hareket ettiğini gösterir. Örneğin, bisiklet sürerken pedallara daha sert bastığımızda bisikletimiz hızlanır. Bu hızlanma, uyguladığımız kuvvetin sonucudur. Kuvvetin hızlandırıcı etkisi, hem hareketsiz cisimleri hareket ettirerek hem de hareket eden cisimlerin hızını artırarak çalışır. Hızlandırıcı etkiyi daha iyi anlamak için şu örneği düşünelim. Bir futbol maçında topa hafif vurursak top yavaş gider ama sert vurursak top daha hızlı hareket eder. Burada topun hızlanması, uyguladığımız kuvvetin hızlandırıcı etkisidir. Bu etki, kuvvetin büyüklüğüne ve yönüne bağlıdır. Aynı yönde uygulanan kuvvet, cismin hızını artırırken, ters yönde uygulanan kuvvet, cismin yavaşlamasına neden olabilir. Kuvvetin hızlandırıcı etkisinin özellikleri. Kuvvetin hızlandırıcı etkisini anlamak için bazı önemli özelliklere bakalım. Birinci, kuvvetin büyüklüğü. Kuvvetin büyüklüğü, hızlandırıcı etkinin ne kadar güçlü olacağını belirler. Daha büyük bir kuvvet, cismin daha hızlı hızlanmasını sağlar. Bir arabayı hafif ittiğimizde yavaş hareket eder ama birkaç kişi birlikte ittiğinde daha hızlı hareket eder. Bisiklet pedallarına hafif bastığımızda yavaş gideriz ama güçlü bastığımızda hızlanırız.
iki. Kuvvetin yönü kuvvetin hangi yönde uygulandığı, cismin nasıl hızlanacağını etkiler. Eğer kuvvet, cismin hareket ettiği yönde uygulanırsa, cisim hızlanır. Bir salıncakta arkadaşımızı aynı yönde ittiğimizde, salıncak daha hızlı sallanır. Bir topu yuvarlanırken aynı yönde ittiğimizde, top daha hızlı gider. Üçüncü. Cismin kütlesi. Cismin kütlesi, yani ağırlığı, hızlandırıcı etkinin gücünü etkiler. Daha ağır cisimler, hızlanmak için daha fazla kuvvete ihtiyaç duyar. Küçük bir topu itmek kolaydır ve hızlı hızlanır. Ama büyük bir kayayı itmek zordur ve daha yavaş hızlanır. Hafif bir bisiklet, ağır bir bisiklete göre daha kolay hızlanır. Günlük hayatta kuvvetin hızlandırıcı etkisi. Kuvvetin hızlandırıcı etkisi, günlük hayatımızın birçok alanında karşımıza çıkar. İşte dördüncü sınıf öğrencilerinin anlayabileceği bazı örnekler. Birinci spor ve oyunlarda, spor ve oyun oynarken kuvvetin hızlandırıcı etkisini sıkça kullanırız. Futbol, topa vurduğumuzda top hızlanır. Ne kadar sert vurursak top o kadar hızlı gider. Basketbol, topu potaya fırlattığımızda uyguladığımız kuvvet topun hızlanmasını sağlar. Salıncak, salıncakta sallanırken bir arkadaşımız bizi ittiğinde daha hızlı sallanırız. İki. Ulaşım araçlarında kuvvetin hızlandırıcı etkisi çok önemlidir. Bisiklet, pedallara bastığımızda bisikletimiz hızlanır. Daha sert pedal çevirirsek daha hızlı gideriz. Araba, araba motoru tekerleklere kuvvet uygular ve araba hızlanır. Koşu, koşarken bacaklarımıza daha fazla kuvvet uygularsak hızımız artar. Evde de kuvvetin hızlandırıcı etkisini kullanırız. Oyun arabası. Oyuncak arabayı ittiğimizde hızlanır. Ne kadar sert itersek araba o kadar hızlı gider. Süpürge. Süpürgeyi hızlıca ittiğimizde daha hızlı hareket eder ve temizlik kolaylaşır. Kapı açma. Kapıyı hızlıca ittiğimizde daha hızlı açılır. Doğada kuvvetin hızlandırıcı etkisi. Kuvvetin hızlandırıcı etkisi sadece insanların uyguladığı durumlarda değil, doğada da karşımıza çıkar. İşte doğadaki bazı örnekler. Rüzgar, rüzgar, yaprakları veya hafif cisimleri iterek hızlanmalarını sağlar. Örneğin, rüzgarın etkisiyle bir uçurtma havada daha hızlı hareket eder. Su, nehirdeki su, taşları veya dalları iterek hızlanmalarına neden olur. Yer çekimi, bir topu havaya attığımızda yer çekimi onu aşağı doğru çeker ve hızlandırır. Bu yüzden top yere hızlıca düşer. E, Kuvvetin hızlandırıcı etkisinin diğer etkilerle ilişkisi. Kuvvetin hızlandırıcı etkisi diğer etkilerle birlikte çalışabilir. Hareket ettirme. Hareketsiz bir cismi hareket ettirmek için önce kuvvet uygularız. Eğer bu kuvvete devam edersek cisim hızlanır.
Yön değiştirme, bir cismin yönünü değiştirirken aynı zamanda hızını da artırabiliriz. Örneğin bir topa vurduğumuzda hem yönü değişir hem de hızlanır. Yavaşlatma veya durdurma. Kuvvet ters yönde uygulanırsa cismin hızını azaltabilir veya durdurabilir. Örneğin bir bisikletin frenine bastığımızda ters yönde bir kuvvet uygulanır ve bisiklet yavaşlar. Kuvvetin hızlandırıcı etkisini güvenli kullanma. Kuvvetin hızlandırıcı etkisini kullanırken dikkatli olmalıyız. Yanlış veya aşırı kuvvet uygulamak, kazalara veya eşyalara zarar verilmesine neden olabilir. İşte güvenli kullanım için öneriler. Bir cismi hızlandırmak için gerektiği kadar kuvvet uygulamalıyız. Örneğin, bir topu çok sert vurursak top birine çarpabilir veya eşyalara zarar verebilir. Örnek, top oynarken hafif vuruşlarla topu hızlandırmak kontrolü kolaylaştırır. Kuvvet uygularken çevremizdeki insanlara veya eşyalara zarar vermemeye özen gösterelim. Örneğin, kalabalık bir yerde topu sert vurmak tehlikeli olabilir. Örnek, parkta oynarken topu dikkatli bir şekilde hızlandıralım. Kuvvet gerektiren işlerde uygun araçlar kullanalım. Örneğin, ağır bir cismi iterek hızlandırmak yerine bir yetişkinden yardım isteyelim. Örnek, ağır bir kutuyu itmek yerine bir el arabası kullanabiliriz. Hem sürekli kuvvet uygulayarak cisimleri hızlandırmak yorucu olabilir. Spor yaparken veya oyun oynarken ara vererek dinlenmeliyiz. Örnek, bisiklet sürerken yorulduğumuzda mola verelim. Kuvvetin hızlandırıcı etkisinin önemi. Kuvvetin hızlandırıcı etkisi hayatımızı kolaylaştırır ve birçok alanda kullanılır. Ulaşım. Arabalar, bisikletler ve trenler kuvvetin hızlandırıcı etkisiyle hareket eder ve hızlanır. Spor. Spor dallarında, özellikle koşu, futbol ve basketbol gibi oyunlarda kuvvetin hızlandırıcı etkisi performansımızı artırır. Günlük işler. Evde, okulda veya oyun oynarken cisimleri hızlandırmak için kuvvet kullanırız. Ancak bu etkiyi yanlış kullanmak kazalara veya yaralanmalara neden olabilir. Bu yüzden kuvveti dikkatli ve bilinçli bir şekilde kullanmalıyız. Deneylerle kuvvetin hızlandırıcı etkisini keşfedelim. Kuvvetin hızlandırıcı etkisini daha iyi anlamak için evde veya okulda basit deneyler yapabiliriz. Deney bir. Top yuvarlama. Bir topu masanın üzerinde farklı güçlerle itin. Hafif ittiğinizde ve sert ittiğinizde topun ne kadar hızlı gittiğini gözlemleyin. Sert ittiğinizde topun daha hızlı hızlandığını fark edeceksiniz. Deney iki. Oyuncak araba. Bir oyuncak arabayı farklı yüzeylerde, halı, tahta, fayans itin. Hangi yüzeyde daha hızlı hızlandığını gözlemleyin. Pürüzsüz yüzeylerde arabanın daha kolay hızlandığını göreceksiniz. Bu etki, günlük hayatta spor yaparken, ulaşım araçlarını kullanırken veya oyun oynarken karşımıza çıkar.
Kuvvetin büyüklüğü, yönü ve cismin kütlesi, hızlandırıcı etkinin nasıl olacağını belirler. Doğru ve güvenli bir şekilde kullanıldığında, kuvvetin hızlandırıcı etkisi hayatımızı kolaylaştırır ve eğlenceli hale getirir. Ancak yanlış kullanıldığında kazalara neden olabilir.